Amacımız şu, insanların barınma alanının bir hak olduğunu, bu e, hakkın kendisine teslim edilmesiyle alakalı bir durum. Bunun için otuz kırk yıla yakındır. Buralarla ilgili mahalle toplantılarımızda yapmış olduğumuz e, çalışmalarda sonuçlanan şey e, otuz kırk yıla yakındır tapuların verilmediği, e, burada o tapulardan kaynaklı yolların girilmediği, işte herkesin sınırının belirlenmediğinden kaynaklı bazı sorun, e, sorunların çıktığına dair tartışmaların sürdüğü, iki komşu arasında bazı sorunların çıktığıydı. Bizler de aslında iki mahalle toplantısı sonrasında oraya dair bir imar çalışması, on sekiz uygulama çalışması yaparak herkesin ilk dört yüz metrekarelik alanının kendi barınma alanı olarak belirleyip, ama bizler de oradaki yaşayanların yoksul olduğunu biliyoruz, köylerinden edildiğini, edildiğini biliyoruz. doksan dört veya da gerek seksen sürecinde köylerinden bir şartlarla dolayı işte kopup geldiğini biliyoruz. Bu yoksullara bizim yapabileceğimiz ne olabilir diye işte tartıştığımızda bu belediye olarak bu kadar sıkıntıya rağmen ancak bunu yapabileceğimizi, bu anlamıyla da aslında orada yaşayan insanların hakkı olduğunu düşünerek bu tapuları teslimi çalışması.
Yalnız siz ve ekibiniz sağ olun, teşekkür ediyoruz size. Gerçekten vermiş olduğum bu uğraş sonucu olarak yani bu mahalleyi belli bir tapu şeysine kavuşmuş oldunuz.
Yok, emeği geçen herkese. Herkesin hakkı.
Şimdi bu üç tane değil mi? Üç tane.
Evet, üç tane.
Üç tane arsanın değil mi bu?
Evet, üç ayrı.
Peki.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun abiciğim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayırlı olsun güzel dostum. Hayırlı olsun.
Zülfü Oral Başkanım.
Zülfü abi gel.
Sağ olun başkanım. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Sevgiler.
Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Tamam.